Merhaba Emirciğim. Burada dostlarımız var. Bak oyun oynuyorlar. Scooby doo. Gördün mü? Shaggy ve Velma yanında ve Daphne ve burada da Fred var.
Evet.
Çok güzel oyun oynuyorlar. Gördün mü? Bak bak bak. Scooby doo ve arkadaşları. Fred oynuyor. Scooby doo da fena değil ama bak. Evet, bu da onların evleri değil mi babacığım? Çok güzel oynuyorlar.
Ama
Evet, Scooby-Doo'ya bakar mısın? Ne güzel oynuyor.
baba bebekleri.
Evet evet, bak Scooby doo çok güzel oyun oynuyor. Harika. Ve hemen yanında Shaggy, Velma, Daphne ve Fred.
Evet. Ama abi.
Evet, burada Scooby doo, iki tane abla, iki tane de abi var.
Ay.
Toplam 5 kişiler Scooby doo ile beraber. Çok güzeller.
Artık ama ağaçlarda ben düşeyim.
Bunlar oynasın bakalım. Sen de arkadaşlarına el salla.
Bak, bye arkadaşlar.
Arkadaşlar, sevimli dostlarımız oynaya dursun. Biz yeni videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Orakları.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.